Uzaklara, uzaklara, çok uzaklara bakmak istiyor gözüm. Deniz mavisi, gökyüzü çarşaf, altında ışık nameleri. Oynaşan balık, kıyıya vuran ses, az bir nefes, insan manzaraları. Uzaklara uzanıyorum sensiz. Köydeyim, beride koyunlar, yavrularına nasıl da koşuyorlar. Sesleri kulaklarımda. Ama, ama sen, sen yoksun yanımda. Uzaklara, yakın ettiğim uzaklara sarılıyor ellerim. Tut bak, buzdağı. Anladım ki esirinim. Uzaklar, gelin yanıma, yakınlaşın, kucaklayın beni. Kokusu hala eskisi gibi mi? Ya bakışları? Canlı mı? Donuk mu? Söyleyin, ne olur söyleyin bana. Uzaklar, çok uzaklar, alıp götürdü seni. İçim kavrulurken nasıl hissederim nefesini? Uzaklara bakıyorken gözlerin, uzaklarda da beni görürdü ki. Ellerin ellerimi bırakmaz, rüzgar sensiz esmez. Adın melodi, bense danstayım. Yok artık, yok artık beklemek. Ne olursun, ne olursun gene gel. Uzaklar, uzaklar.